Arkadaşlar, şimdi üzücü bir haber okudum. Ünlü oyuncu ve tiyatrocu Tekin Temel 58 yaşında hayata veda etmiş. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Onu şu dizilerden tanıyorsunuz. Acı Hayat, Dünyayı Kurtaran Adamın Oğlu gibi diziler ve filmlerden tanıyoruz. Gerçekten çok üzücü bir olay. 58 yaşında, hayatının baharında diyebileceğim bir yaşta,
Olgunluk dönemi diyeyim. O yaşta insanın ölmesi üzücü ama her şey Allah'tan, ne derler? Allah'tan geldik, Allah'a gidiyoruz. Hoşça kalın.